Bir zamanlar, uzun zaman önce, dünya dinozorların hüküm sürdüğü bir çağdaydı. O devasa yaratıklar, koca koca sırtlarını çamurda, uzun boyunlarını gökyüzüne uzatarak yaşar, yeryüzünü dinozor ayak izleriyle süslerdi. Ancak bir gün dünyayı kaplayan dev bir karanlık her şeyi sardı ve dinozorlar sonsuza kadar kayboldu. Yüzyıllar geçti ve insanlar dünyayı doldurmaya başladı. Ancak dinozorlar hala insanların hayal gücünde, efsanelerde ve masallarda yaşamaya devam ediyordu. Bir gün bilim insanları derinlerde uzun zamandır unutulmuş bir dinozor fosili keşfettiler. Bu dinozorların var olduğuna dair bir kanıttı ve dünyanın dört bir yanındaki insanlar büyük bir heyecanla fosili incelediler. Ancak bu sadece bir başlangıçtı. Bilim adamları yıllar süren çalışmalarının ardından dinozorları yeniden hayata döndürme yolunda devrim niteliğinde bir keşif yaptılar. Teknoloji ve bilim artık dinozorları yeniden dünyaya getirebilecek kadar ilerlemişti. Ve nihayet büyük bir törenle dinozorlar tekrar dünyaya döndü. Devasa Brontosauruslar, hızlı Velociraptorlar, vahşi Tyrannosaurus Rex'ler ve daha birçok dinozor türü insanlarla birlikte yaşamaya hazır bir şekilde geri döndüler. İnsanlar dinozorların geri dönüşüne büyük bir sevinçle karşıladılar. İlk buluşmalar heyecan ve merakla doluydu. İnsanlar dinozorlarla tanışmak, onlarla iletişim kurmak ve birlikte yaşamayı öğrenmek için ellerinden geleni yaptılar. Başlangıçta bazı zorluklar yaşandı. İnsanlar ve dinozorlar arasındaki kültürel farklar ve iletişim engelleri bazen çatışmalara neden oldu. Ancak insanlar ve dinozorlar anlayış, sabır ve sevgiyle birbirlerini daha iyi tanıdıkça aralarındaki bağlar güçlendi. Ve böylece insanlar ve dinozorlar birlikte yaşamanın yollarını buldular. Birlikte tarlaları işlediler, ormanları korudular, şehirleri inşa ettiler ve birbirlerine birçok şey öğrettiler. İnsanlar, dinozorların geçmişte yaşadığı dünyayı keşfetmek için onlardan çok şey öğrendiler. Dinozorlar da insanlardan modern dünyayı ve teknolojiyi öğrenerek uyum sağladılar. Günün birinde insanlar ve dinozorlar birlikte dünyayı daha iyi bir yer haline getirmek için çalıştılar. Geçmişin efsanevi varlıkları ve günümüzün insanları birlikte geleceği inşa etmek için el ele verdi. Ve bu, insanlar ve dinozorların bir arada yaşadığı, barış içinde bir dünyanın başlangıcıydı. Artık dünyada sadece insanlar değil, aynı zamanda dinozorlar da vardı ve birlikte sonsuza kadar sürecek bir hikaye yazacaklardı. Uzun zaman önce dünya barış ve uyum içinde insanlar ve dinozorlar tarafından paylaşılıyordu. Birlikte yaşadıkları dünyalarına ek olarak insanlar ve dinozorlar keşif tutkularını bir araya getirerek yeni maceralar arayışına girdiler. Bir gün cesur bir grup insan ve dinozor okyanusların ötesine doğru bir yolculuğa çıktı.
Gemilerle donatılmış bu cesur kaşifler bilinmeyen suları keşfetmeye kararlıydılar. Büyük gemilerin üzerinde insanlar, denizlerin altında ise dinozorlar heyecanla bekliyordu. Uzun ve heyecan verici bir yolculuktan sonra kaşifler yeni bir kıta keşfettiler. Bu kıta görülmemiş canlılarla dolu, yemyeşil ormanlarla kaplı bir cennetti. İnsanlar ve dinozorlar bu keşif karşısında büyük bir hayranlıkla dolup taştılar. Ancak yeni kıtada bir keşif büyük bir tehlikenin habercisiydi. Derin ormanların içinde karanlık güçler uyuyordu. Bunlar dinozorları ve insanları yok etmeye kararlıydı. Kaşifler yeni kıtayı keşfederken bu karanlık güçlerle karşı karşıya gelmek zorunda kalacaklardı. İnsanlar ve dinozorlar birlikte çalışarak yeni kıtayı keşfetmeye ve keşfedilmemiş tehlikelerle mücadele etmeye başladılar. Birlikte ormanların gizemlerini araştırdılar, yabani yaratıklarla savaştılar ve karanlık güçlere karşı direndiler. Ancak en büyük savaş insanlar ve dinozorlar arasında değil, karanlık güçlerle yapıldı. Birlikte mücadele eden insanlar ve dinozorlar, sevgi, cesaret ve dayanışma ile birlikte karanlık güçlere karşı zafer kazandılar. Yeni kıta, insanlar ve dinozorlar için bir ev haline geldi. Birlikte çalışarak yeni toprakları keşfettiler, yeni şehirler inşa ettiler ve yeni bir yaşam tarzı geliştirdiler. İnsanlar, dinozorların yardımıyla yeni tarım yöntemleri öğrendiler ve dinozorlar insanların teknolojik bilgisinden yararlandılar. Ve böylece insanlar ve dinozorlar yeni kıtada bir arada yaşamaya devam ettiler. Birlikte keşfettiler, birlikte inşa ettiler ve birlikte büyüdüler. Bu, insanlar ve dinozorların birbirine olan sevgisi ve dayanışmasıyla dolu efsanevi bir masalın başlangıcıydı.